Sevgili seyirciler, bu haftada yoğun bir gündemle başlıyoruz. Her hafta olduğu gibi bu haftada Sinan abimle size önemli bir konudan bahsedeceğiz.
Tabii Ertem'im, çok çok önemli bir gündem ve herkesi yakından ilgilendiriyor.
Bitexen'de iki yüzün üzerinde dijital varlık var biliyorsunuz.
Ertem, unutma, sadece bu hafta bile üç yeni dijital varlık eklendi.
Evet Sinan abi, biliyorum, sıkı takipteyim. Üstelik kulüplerin dijital varlıkları çıktı mı benden asla kaçmaz. Sana esas gündemden bahsedeceğim şimdi. Bitexen'in listelediği kulüp dijital varlıklarında önemli bir hamle yapıldı. Kullanıcıların daha etkin bir karşılaştırma yapabilmeleri için tüm varlıkların arzı bir milyon adette sabitlendi. Böylece kullanıcılar bu aşamasında hızlı ve kolay bir şekilde karar vererek işlem yapabiliyorlar.
Biliyorum Ertem, zaten Bitexen uygulaması çok hızlı ve rahat. Bak, sen anlatırken ben işlemimi yaptım bile.
Vay be, harikasın Sinan abi. O zaman buradan duyuralım mı? Çok güzel sürpriz yolda. Bence vakit kaybetmeden Bitexen Club'ı indirin. Bugünden kazanmaya başlayın.